Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar,
Merhaba canlarım. Kanalımıza hoş geldiniz canlar.
Hatice Hanım'ın görmüş olduğunuz gibi diplerinde borular döşeli. Ama Hatice Hanım onu yeterli görmüyor.
Yeterli değil. Bugün öbürlerini açmayacağım. Başlarını kapatmadım. Şeyi sularken, turpu sularken onlara da tutayım dedim.
Hı.
Bazı yerlere iyi ki bir şeyler soktum yani.
Hı.
Onun için şunlara hoş.
<laughs> Yani bir eliyle hortumundan oynayacak.
He, seviyor.
Koca bebek arkadaşlar.
Seviyorum. Ne yapayım? Suyla oynamayı böyle. Ben de şuraya önce de patates diktiydim ya.
Niye geri söküyorsun onları?
Şurada şeyler var dibinde bitmiş.
Arkadaşlar niye dikiyorsunuz, niye dikiyor, niye söküyorsun diye sormak gerekiyor ama sorsam da tabii ben bir şey öğrenemiyorum. Bir taraftan dikiyor, bir taraftan söküyor. Ne yaptığını da bilmiyor.
Öyle bu dünya böyle işte, bir yandan sokacağım, bir yandan dikeceğim. Dikeceğim, bir yandan iteceğim. Biberler de yeni yeni arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yavrularım bana dökmeye başlayıvermişler yavrular. Nasıl sulamayacak şunlar. Baksana.
Abo arkadaşlar maşallah maşallah maşallah.
Biber suyu seviyor. Biber suyu seviyor Ali.
Hmm.
Domatesler de boya vermiş. Baktım. Bir ikisinde çiçek var. Onun için böyle, böyle bir karar verdim. Niye?
Ben de içeri sularını bağladım.
Teşekkür ettim. Eline sağlık.
Lavabonunkini de bağladım.
İyi. Eline.
Mutfağın lavabosunu da bağladım. Şu anda aktif çalışıyor. Elektriğin de çalışıyor.
İyi. Evet, sağ ol.
Arkadaşlar ben de artık şöyle dış montalamaya başlamıştım bayramdan önce. Şimdi bundan sonra da hem sıvasını yapacağım hem de tavanları, dış tarafı güzelleştireceğiz arkadaşlar.
Dışarı
Ee, biraz karma karışık oldu her şey.
balkonu yapacağım.
Ben de ne yaptığımı ne ettiğimi hiç bilemedim bu şeyde. İnşallah daha güzel şeyler yapmaya uğraşıyorum ama nasipse.
Bir şeylere uğraşıyor diyorsun değil mi?
He.
Şurayı şurayı. Şu dereotuna bir su vereyim mi ki ne?
Versen de olur, vermesen de. Orası saraldı. Onu artık to tohumlu şöyle bir iki tohumunu al da.
Onu mu? Onu ne yapayım diyorum biliyor musun?
Hı hı. Yeniden.
Dibinden diyorum bitsem yeniden gelir mi diye.
Ya bilsen tabii ki gelir.
Arkadaşlar bir kışın bir şey
Kökü orada olsun yeter. O sürekli dallanır.
dallarını değil mi?
Sökme, güzelce biç, alttan tazeleri sürer.
Şu dallarından, aha şöyle şu dallarından alırız Ali. Şunun gibi bak, maydanozu da biçiverdim ya.
Tamam.
Arkadaşlar maydanoz sapsarı geçiverdi. İnan ki daha böyle buraya böyle hortum tuttum ha. Yağmur yağıyordu, damlamayla suluyordum böyle de. Dedim ki ne? Arkadaşlar şuraya turp ekti mi diye Ali.
Orayı sularken dedim hem dedim oyalanayım dedim hem de kendi kendime ağlayayım dedim. Bir iki de bir şey topladım Ali poşette gene.
Şu marul gözüme orada çok kötü batıyor. Onu bir söküyor sana zahmet.
Onun hiçbir zararı yok. O ayrı bir tohum alacağım gibi.
Tohumunu ayrı bırak. O kadar sık bırakmanın bir anlamı yok. Onu demek.
İçinden şu onları yeriz canım dibine sokarım daha.
He, acıdır ama.
Ben yerim sen yemeyen ki zaten şey, yeşilliği ne yapacağım? Ben yiyen benim acım acı yeme, yerim.
Kenarda fasulyeleri topladın mı?
Hangisini?
Şu tele ayanları.
Tela ayağına mı? Tela ayağına.
He.
Fazla şey yapmamış. Aha bir baksana orada toplayıverdim işte.
İyi o zaman. Arkadaşlar bir bakalım.
Az bir yap az bir şey top. Bak.
Arkadaşlar Hatice Hanım tellerdeki fasulyeler bunlar.
Bereketli olur.
Güzel taze taze.
O da
Kabağını, salatalığını, dereotunu böyle toplayıvermiş.
güzel gene el, el, el kolu, aman el kolu da boş durmuyor.
Sulamaya devam ediyor.
Bir yandan da çalışıyor, ne olsun işte.
Çalış bakayım.
Ver.
Çapanı ben getirivereyim iki dakika.
Ah, şuna şuna vereyim. Güzel bir, güzel bir kabağımış bu.
Fesleğeni devirme.
Heh. Güzel gene kabağı.
Çirkin olanına vermiyor mu? Bırak ona aksın bari.
Yok o güzel.
Fasulyelerini görüyor musun?
Hani? Ne?
Otların içinde bak hemen.
Gözüm görmedi ki hani ne? He, şunları mı diyeyim?
Ya olmuş. Öbür tarafta da var bak.
He, güzel. Ha, şunlar.
Büşra'ya da söyle de toplayıversin.
He.
Gelmiyor da. Terk etti buraları.
Ne yapak? Herkesin kendi şeyi, ali bir şey diyemiyorsun. Sivriler de beni yiyor ha. Ben şu kabağı alacağım. Gözüm bunda kaldı böyle. Ah. Orada bir tane varmış.
Arkadaşlar. Ne yapacaksın toplay toplayıveriyorsun komşulara şöyle ikram ediyor.
Komşuların herkesin var, kime ne vereceğim?
Buradağını demiyorum ben, öbür taraftalar.
He?
Öbür komşularım.
Öbür komşularım. Ama huyunu bilmiyorum, husunu bilmiyorum hadi.
He.
Kimse onun için.
Öğrenirsin. Tanışırsın.
Daha bir şey yaptılar dediğin gibi. İki kişi geldi. Bir daha da görüşü görüş arkadaşlar. Tamam mı?
Şu taraftaki çiçeklerimiz acayip susamış arkadaşlar.
Onlar, onlar iyi porsumuş. Onlara şimdi canlandırırım onları. Bir dibine atacağım bolcan Ali suyu. Şu asmanın dibi de bir goleklerini. Şu asmanın dibi de goleklerini versin. Beyaz gül de açmış orada. Şu şeyleri al da yiyek.
Nelerim?
Aha şu şeyleri.
Börtlerim.
Neydi?
Tromboz, tromboz.
Ah, mu, dokudu mu neyse.
Bamyaların da iyi çiçeğe, çiçeğe yönelmiş bak.
He?
Bamyaların da çiçeğe yönelmiş.
Ama atlar şey yapmış. Biliyor musun? Hastalık neyse neyinse nesiyse bir tek bizimki değil la. Milletin hep bahçe böyle sararmış biliyor musun? Yani
Arkadaşlar Hatice Hanım'ın şöyle trombozları.
bir şey var böyle.
Aa, bunlar bir şey yemiş açığa.
Yer yer.
Kuşlar bizden önce davranıyor.
Kuş mu yiyor şunu?
Kaan olsaydı.
Kaan mı? He.
He ya. Geliyordu dede, bir bakayım olmuş mu diyordu.
Kokluyor.
Can aldılardı yağlı, değil mi?
Ee,
Varmışlar arkadaşlar onlar da. Evlerine kavuşmuşlar bu.
aha bir reçellik oldu bak.
Bu reçellik olan.
Arkadaşlar.
Bu
Bak bir tadına. Hepsini veremem.
şöyle iki üç tane ver ya. Ha, tamam kardeş payı.
Ya üç dört tane aldın, dörde dört hadi.
Dört dörde dört ettik. Dur. Şöyle bir de suya dökeyim. Tutmayın olmasa.
Yıkadın mı tadı kalmaz ki.
Yok ya toz toprak gibi. Elim ot yoldum ya, elimin içine bakalakına yakmış gibi oldu.
He he pasak demiyor da.
Vallahi ottan oldu ya. Ot. Eldiven de şey yapmadıydım baksana. Hı.
Bu ot tohumlar hep geri bitecek bak.
Et. Et dedim.
Aksın gitsin, elleme.
Hı. Bir öyle ona doğru atacağım. Bir doğru atacağım.
Beyaz gül açmış orada.
Ne?
Kırmızı güller güzel olmuş. Onların bir ayıklanması lazım o.
Hı. Şu da ay çekirdeği. Tomurcuklu baksana. Şuradaki de.
Değil mi?
Ha. O beyaz orada açmış. Güzel açmış. Bir o taraf açmış ya hani. Aha ondan şey yaptıydım. Topladıydım.
Arkadaşlar Hatice Hanım burayı da sulamayı bitirmek üzere.
Burayı da suluyorum. Bırakmayayım güllerim gül gibi açmış benim gibi. Bırakmayayım ben onları. Dalları yazık. Gariplerim büyün sulamayınca hemen arkadaşlar dalları. Şunlar çok nazik biliyor musun Ali? Sabah göreceksin sen onları bir. Canlı canlı olsun. Arkadaşlar gölgede durmayınca güneşte suluyorum o da olmuyor. Gölge basınca iyi oldu. Bir de şu taraf kaldı arkadaşlar. Şu mısır ne kadar yerini sevdi bir tane la.
Bir tane de o köşede var.
He olursa bir şey yaparız şurada patladık da yerik.
Bakalım olacak mı?
Ne olurdu olaydı da diye çocuklar haçlı yaydık diyorum ha. O erken gelince arkadaşlar bir şey nasip olmuyor ki. Bir salatalık bir nasip oldu. Bir de fasulye başka bir şey yok. Bir de kabak ettik ha. Bir kabağı da dediğin gibi ilk defa kızarttık. O da gerçi çocuklar yemiyor kabağı da. Salatalığı seviyorlar arkadaşlar. Kan şey yiyor mu bilmiyorum. Fasulyeyi yiyor herhalde. Ali yemiyor. Evde ettiler kanı.
Eve ulaşmışlar.
Arkadaşlar canlar. Hepinize iyi akşamlar. Son bayramınızı yeniden tekrar nasip eylesin. Allah ağız tadıyla çoluğunuzla çocuğunuzla. Bugün bayram bitti. Bizim gibi deliye zaten her gün bayram arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum ve öpüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakmayı unutmayın. Ben vallahi burada iyi havalanıyorum arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar canlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.